Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün otuz Kasım iki bin yirmi bir Salı. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Özellikle iki bin yirmi bir yılında tüm dünyada yaşanan enflasyon krizi Bitcoin başta olmak üzere arzı sınırlı varlıklara olan yönelimi ciddi şekilde artırdı. Zincirüstü veri platformu Glassnode'un açıkladığı son rakamlara göre de elinde sıfır nokta sıfır bir Bitcoin bulunduran adres sayısı dokuz nokta sekiz milyonu da aştı ve yeni bir rekor kırdı. Bu artış perakende yatırımcının Bitcoin'e olan ilgisinin net bir göstergesi olarak yorumlanırken en az bir satoshi bulunan adres sayısı da kırk milyona ulaştı. Birleşik Arap Emirlikleri Ulusal Günü kapsamında Emirates Post Group dört farklı N F T pulu yayımlayacağını açıkladı. Bunun içinse iki Aralık günü işaret edildi. Emirates Post Group iki Aralık'ta dört farklı N F T eseri sergileyecek. Devletin altın jübilesinin tanınmasını ifade eden dört varlık aslında fiziksel olarak sergilenecek ancak blok zincirinde de sanal birer kopyaları olacak. Konuyla ilgili konuşan Emirates Post Group C E O'su Peter Summers, firmanın sağlam bir teknolojik sistem getirmek için yirmi dört saat çalıştığını söyledi. Dijital varlık koleksiyonerleri bu N F T pullarını satın alıp biriktirebilirken devletin ekonomisine de katkı sağlayacak. Ünlü isimlerden N F T dünyasına her geçen gün ilgi büyüyor. Ünlü şarkıcı Can Bonomo da Instagram hesabı üzerinden yaptığı bir açıklamayla N F T dünyasına gireceğini açıkladı ve yakında N F T koleksiyonunu OpenSea'de satışa sunacağını söyledi. Güney Kore'de iki bin yirmi iki itibarıyla iki buçuk milyon Kore won'un yani iki bin yüz doların üzerindeki kripto varlık kazançlarından yüzde yirmi oranında vergi alınmaya başlanacaktı. Ancak ülkenin muhalefeti olan Halkın Gücü Partisi bu tarih için bir erteleme istemişti. İktidar ve muhalefet partileri Ulusal Meclis Strateji ve Finans Komitesi'nin Vergi Alt Komitesi toplantısında bir Ocak iki bin yirmi ikiden bir Ocak iki bin yirmi üçe kadar kripto para birimi kazançları üzerindeki yüzde yirmilik vergiyi ertelemek için resmi olarak bir karar aldı. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.